Hayırdır beyler? Ring öbür tarafta.
Öbür taraftaymış.
Bak Hakan. Al şu parayı git.
Alacağım zaten.
Hmm.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
O zaman yeni hayatına. Ee anlat, alışabildin mi?
Bilmem. Yani hem sanki buradan hiç uzaklaşmamış gibiyim, hem de sanki hiç bulunmamış gibiyim burada. Yani bir yeri senin için özel yapan şey oradaki anıların, o anıları paylaştığın insanlar. Ama ben o kadar uzun zamandır yokum ki kimse yok, kalmamış.
O biraz zamanla oluyor ya. Bak Yağmur'a iyi geldim bile.
<laughs> O da bana çok iyi geldi.
Abimlerle aran nasıl?
Yani abinle fena değil. Ama Barca ile pek aram olduğu söylenemez. Yani o biraz daha kapalı.
Dışarıdan biraz hödük gözükür. Ama <laughs> tanıdıkça seversin.
Ötük.
Ya bunlar sürekli erkeklerle çalışıyor ya. O yüzden kadına biraz mesafeliler.
Hı. Nasıl bir mesafeyse o.
Neden öyle dedin?
Aman boş ver. Onları mı konuşacağız şimdi?
Yok ya, merak ettim, söyle.
Yani ne bileyim. Ya evet yani kadınlara biraz mesafeliler doğru. Ama sanki böyle sevince yani böyle tutulunca tam tutuluyorlar gibi. Yani fanatizm gibi.
Sen abimle Yağmur'dan bahsediyorsun. Evet, biraz fanatizm.
İyi yok aslında ben Barca ile Ahsen'den bahsediyordum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.